Herkese yemek söyledim. Git aç kapıyı hadi.
Tabii tabii. Kolesterol çok olur.
Aa, kim ki bu ya?
Ben bakarım.
Merhabalar, Osman Bey'in siparişi.
O ne ya? Allah!
Vay Osman.
Ya Osman, bu nasıl kral bir harekettir ya?
Enişte vallahi günün kahramanı oldun ha.
Allah Allah!
Getir, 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 getir.
Helal.
Buyurun.
Getir. Oh.
İşaretli kutuya dikkat et. O zehirli.
Oh. Ver şunu bakayım.
Onu kıza ver.
Hepsi aynı mı ya?
Hepsi karışık karışık. Hadi gençler.
Ver şunu bakayım.
Haydi bakalım.
Bir tabak falan bir şey.
Çınar.
Hadi soğutmayın. Afiyetle.
Hadi hadi Çınar. Geldim geldim. Çök çök.
Hadi bakalım soğutmayın hadi.
Hadi bakalım. Tabak getireyim mi? Ha?
Yok ya böyle elden yeriz ya gerek.
Ya ne tabağı abi, elle girişelim işte en son bir peçete. Bakayım.
Madem gelmiş bize yiyelim.
Karışık vallahi. Ver bakayım.
Hepsini aynı göndermiş ya.
Afiyet olsun.
De hadi.
Her yer karanlık, pürnur o mevki. Mağrip mi yoksa makber mi ya Rab? Mağrip mi yoksa Makber mi yara?
Abi bu mantarlı ya. Ben mantarlı yemem ki. Şu neyli? Sucuklu mu o? Neli bu?
Sucuklu bu. Vereyim.
Versene abi o da. Vay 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 nasıl acı.
Ben şunu alayım da aşağıda Defne'yle yeriz.
Ya şey, bir dursak mı ya? Bir misafirimiz önce bir yesin, biz böyle daldık ama. Yesene, emin misin aç olmadığını? Şunu ver bakayım. Neli o?
O benim galiba çünkü işaretli ben acılı söylemiştim kendime de baldız alayım.
Aa, ne diyorsun sen ya? Ne kadar ayıp misafirin önünde.
Yok benimkisi ya çünkü ben hani acı sevdiğim için ben acılı söyledim işaretli alayım ben onu.
Baba yeni mi çıktı bu da? Sen acılı sevmezsin ki.
Kızım ben yakın zamanda acı sevmeye başladım. Senin haberin yok tabii. Alabilir miyim? Lütfen ama arkadaşlar bakın benim kırmızı çizgim. Ben acı seviyorum yani benim pizzam benim acım alabilir miyim?
Ya ben de acı seviyorum. Delirdin mi sen ya?
Ceylin lütfen alabilir miyim yani son kez söylüyorum. Bak gerçekten kırmızı çizgi. Hepinizden çok özür diliyorum yani ama ben onu alayım. Ben çünkü çok seviyorum. Ne olur ya benim o. Lütfen alabilir miyim?
İnanamıyorum sana. Rezil bir insansın resmen. Al.
Kusura bakmayın. Afiyet olsun hepimize.
Afiyet olsun Osman.
Çok özür dilerim. Kusura bakma yani Osman adına.
Ben bunu pek sevmedim ama çok acıkmıştım. Nefsime yenildim, anlıyor musun?
Afiyet olsun dedi.
Niye yemiyorsun? Yesene.
Niye yemeyeyim ya Allah Allah. Bu da laf mı şimdi?
Yiyeceksin, göreceğim hepsini bitireceksin onu.
Tamam.
Tamam ya, kayınbabama karışmayın. O yer istediğini.
Vay gördün mü nasıl sahip çıkıyor kayınpederine? Yürü be Çınar. <laughs> Ya Osman biz de sana kral dedik ama sen de böyle kuru kuru almışım. İnsan bir ayran mayran bir şey alır ya.
Aa.
Hakikaten ya.
Ben şu dolaba bir bakayım içecek bir şey var mı ya?
Dur, ben de bardak falan getireyim.
Sağ ol aşkım.
Hepsini yiyeceksin bunu, göreceğim.
Bana taktı.
Aha var vallahi. Var mı ayran içen canlar?
Yok, çöpe atacağım ben de. Rahatsız olmayın, kolay gelsin.
Abi. İyi misin? Ne yapıyorsun orada?
Çınar. Çınar. Oğlum ben hiç iyi değilim.
Ne oldu abi? Ne bu hal? Korkutma.
Ölmem inşallah.
Ne ölmesi abi? Acıdan adam mı ölür ya?
Oğlum ne acısı. Kadir kız yesin diye zehirli. Zehirli pizza yollamış. Ben yedim.
Sen o yüzden atladın pizzanın üstüne. Abi sen manyak mısın? Niye bile bile yiyorsun?
Oğlum ben ne yapayım ya ben? Atladım onlar yemesin diye. Ceylin de girmiş böyle dibime. Gözüm içine baka baka hadi yesen o zaman falan diyor. Şüphelenmesinler diye yedim ben de, ne yapayım yani?
Tamam abi şey. Gel hastaneye gidelim bak. Şu mideni bir yıkasınlar bak.
Yok yok, gerek yok. Ben zaten bir dilim yemiştim. Onu da zaten <laughs> şurada çıkardım. Benim yok bir şeyim, tamam. Ölmem herhalde yani. Ölmem değil mi lan? He?
Abi ben nasıl bileyim yani hangi zehri koydu, ne kadar koydu bilmiyoruz ha. Bak Kadir'den bahsediyoruz. Bu adam işini şansa bırakan biri değil yani. Belki bir lokmada kıt öbür tarafa. O yüzden hadi abi hastaneye gitmemiz lazım ya.
Yok yok yok, hastane. Oğlum hastaneye gidersek ne olacak? Ilgaz anlayacak. Ilgaz anlayınca ne olacak? Oo, bir ton işi herkese anlat dur. Bir ton açıklama. Ondan sonra ortalık iyice karışacak. Hiç böyle bir şeye gerek yok. Ben giderim evime, mis gibi yoğurdumu yerim, yatarım oğlum. Tamam, hiç gerek yok böyle bir şeye.
Abi sen iyi misin? Yoğurtla moğurtla olacak şey mi bu?
Olur, olur oğlum. Çok güzel olur. Çok güzel olur. Ben zaten hiçbir şey, bak hiçbir şeyim yok benim şu an. Midem benim gayet iyi durumda. Tamam. Bana bak. Çaktılar mı lan evdekiler?
Yok abi kimse bir şey anlamadı.
Heh.
Kadir. Ne diyeceğiz oğlum biz bu herife? He? Ne diyeceğiz?
Tamam abi yapacak bir şey yok. Korkunun ecele faydası yok. Açacağım. Hadi abi.
Efendim Kadir Bey?
Afiyet oldu. Yaradı mı Osman?
Olamadı. Afiyet olamadı Kadir Bey. Yani.
Sebep?
Ya şimdi kız öncesinde serum falan, sonra tabii çorba. Kız tok. Yani karnı aç olmayınca ben yedirmek isteyince yemiyor, isteyince yemiyor. Yani yediremedim ben, ısrar ettim ama olmadı.
Ulan ben aç doyurmak için mi gönderdim onları oraya? Tok mok. Şimdi bak. Şimdi derdimiz daha da büyüdü. Onun ağzını kapatacaksın. O konuşmayacak oğlum.
Yani çok özür dilerim de yanlış anlamazsanız ben yani ben nasıl kapatabilirim onun ağzını? Yani benim savcı bacanağım burada zaten. Yani herkesin ortasında ben ne diyeceğim de hani.
Bana bak. Sizin hatanız çok büyük, çok. Bir de bana böyle bıdır bıdır konuşma.
Kadir Bey yani biz sizi üzmek ister miyiz? Yani hiç öyle şey olur mu lütfen? Yani biz hatamızın tamamıyla farkındayız. Telafi edeceğiz. Ne olur merak etmeyin. Siz hani lütfen merak etmeyin.
Neyi telafi ediyorsun lan? Neyi telafi ediyorsun? Sen benim adamımı gammazladın. Kız da savcının elinde.
Yok orada işte bir yanlış anlaşılma olmuş. Biz yemin ediyorum o adamların sizin adamlarınız olduğunu anlamadık. Allah bin türlü belamızı versin anlamadık Kadir abi. Kadir Bey yani biz o kızı alacaklarını da zaten düşünemedik.
Lan gerizekalı. Çiçek göndermek için mi sordum kızın yerini size? Ha? Mal değneği.
Kadir Bey, Kadir Bey.
Ne diyor abi, ne oldu?
Delirdi. Oğlum derimizi yüzecek. Derimizi yüzecek. Bittik. Biz bittik. Biz bittik Çınar. Biz bittik.
Abi deme, deme.
Bittik.
Abi parla geliyor dur.
Baba, ne yapıyorsunuz burada? Ne oluyor?
Kızım.
Ya babam çöpü çıkartmış, ben de ona bakmaya çıktım. Sonra da iş muhabbetine daldık değil mi abi?
Aynen işleri biliyorsun ya.
Baba ben burada kalayım diyorum bugün.
Ha, iyi kal. Kal kızım nasıl istersen.
Kalk kalk. Vallahi kalk.
Sen o zaman dikkat edersin Parla. Parla sana emanet.
Zaten abi tabii.
Ben kaçıyorum yavaştan. Ilgaz'a selam söyleyin. Ne diyeyim tamam.
İyi tamam peki görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz çocuklar. Hadi.
Osman abi dikkat et.
Tamam tamam.
Tamam.
İyiyim iyiyim ben. Hadi hadi. Allah'ım ne olur ölmeyeyim ben. Ben gencim ya. Allah rızası için. Ne olur Allah.